Ben bu yükselişi görüyorum. Ben bu yükselişi zamanında gördüm. Daha sivrisini gördüm ama bu kadar sivri değil. Bu sivrilik toplum içerisinde başka bir sivriliğin ortaya çıkmasını sağladı. O sivrilen bu iki taraf birbirlerini harcadılar bu yolda. O yüzden bu kadar sivrilik çok iyi bir şey değil bakın. Yani bu toplumsal gerginliği arttırır. Dün Discord'da da yazdım arkadaşlara. Bu kadar fazlası zarar. Ya bu normal, bunu anlayabiliyorum. Bu çok, bunun için konuşmuyorum bunun üzerinde de. Genel olaylar özelinde konuşuyorum. Toplumda inanılmaz bir sivrilme var ve siyasal partiler bu sivrilmeleri söyleme dökmeye başladılar. Bu kötü bir şey. Bunu bugün Ümit Hoca yapmasa, Ümit Hoca'nın açtığı yoldan sonra bunu kötü